Herkese merhaba arkadaşlar. Benle de kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bölümle sizlerleyim. Ee, bugün altmışıncı bölümdeki kombinleri yorumluyor olacağız. Ee, ilk olarak yine tabii Ayşenur'la başlayalım. Ayşenur bugün bana çok güzel geldi ama şey, e, yüz olarak yani makyajı falan çok hoşuma gitti. E, kombin olarak da, e, tek bir tulum tercih ettiği ve altına da sadece spor ayakkabı giydiği için çok aslında bir yorum da yapamayacağım. Çok da beğenemedim. Çünkü benim tarzıma da uzak bir şey. Ben böyle çok tek parça şeyler giymeyi sevmiyorum da zaten. Ama, e, rengi falan da çok hoşuma gitmedi. Yani genel olarak Ayşenur'a bugün bayılmadım. E, Buse'ye bugün bu rengi ben çok yakıştırdım açıkçası. Pembe gerçekten o esmer teninde o kadar güzel durmuştu ki, e, ben cidden çok beğendim. E, hatta o kadar beğendim ki bu, e, sevmeme rağmen çorap çizmeyi burada beğenmemiştim. Biraz yine boyunu kıstığını düşünüyordum. Ama ona rağmen bugün Buse'yi gerçekten çok beğendim. Çünkü şu büst olarak şu üst tarafı o kadar güzel duruyor ki pembeyi çok yakıştırdım. Zaten <laughs> Buse'ye geçtiğimizden beri pembeyi yakıştırdığımdan başka bir şey söylemiyorum. O yüzden bu kadar. Ee, fazla yorum yapamayacağım. Yine dediğim gibi tek elbise. O yüzden yorum yapacak bir şey bırakmıyorlar bana. <laughs> Diyecek bir şeyim yok. Ee, Queen'e geldik. <laughs> Cansel. Ee, bugün maalesef Cansel'i beğenemedim. Çünkü üstündeki saten gibi düşündüm ben. Satenin altına deri, onun da altına rugan tipi bir ayakkabı giymesi biraz moda faciası olmuş gibi geldi bana. Ee, belki üstündeki de siyah olsaydı simsiyah bir kombinle belki kurtarabilirdi. Çok ufak bir ihtimal ama kurtarabilirdi diye düşünüyorum. Hem renk farkı olması hem kumaş tipinin farklı olması bence, e, bugün Cansel'i kö-, en kötülerden biri yapmış diyebilirim açıkçası. Elif. E, Elif'i aslında şöyle, e, dediğim gibi ben tulumu çok tercih etmiyorum ya da tek şey giymeyi çok sevmiyorum. E, ama bugünkü, e, tulumu Elif'in aslında güzel geldi bana. Özellikle şu vatkalarının şu kesimi falan hoşuma gitti. Yine, e, Buse'de söylediğim gibi Elif'te de büst tarafı iyi duruyor. Hani hoş, hoşuma gitti. Gözlüğü troll olsun diye takıp takmadığını bilmiyorum ama yine de koymak <laughs> istedim. Tatlı. Ee, yine şey problemimiz var ama burada da işte bu ayakkabıların renginin çok açık olduğunu düşünüyorum. Daha koyu renk bir ayakkabı ya da daha ten rengi bir ayakkabıyla daha güzel olabileceğini düşünüyorum. Ama yine dediğim gibi tek parça bir kıyafet olduğu için çok fazla yorum yapacak bir şeyim yok. O yüzden geçiyoruz. Rotinda yine bugün, e, bahsettiğim o ilk bölümlerde bahsettiğim sorundan birini yaşamış. E, yazlık bir elbisenin altına bu, bu tarz botlar ne mana?
Ee, sanırım bu gerçekten onun için özel bir kolye olsa gerek. Çünkü hiç boynundan çıkarmıyor. O yüzden artık kolyesine yorum yapmamayı tercih edeceğim. Ee, elbisesini bu arada ben beğendim. Sadece elbisesinin burası da fırfırlı olduğu için saçlarını salık bırakmasını beğenmedim. Ee, ama beyaz rengini ona yakıştırdım. Ee, kötü durmamış. Ee, geçen gün giydiği ten rengi kombinindense beyaz daha iyi olmuş. Ee, çünkü ten rengi kombini kendi ten rengi ve, e, saç rengiyle çok kaybolmuştu diye düşünüyorum. Ama beyaz bir tık daha açmış onu diye düşündüm. E, genel olarak zaten fiziği güzel bir kız olduğu için yine tek parça bir elbiseyi güzel taşı-, taşımış. Hani bunda bir sorun yok ama dediğim gibi işte böyle yazlık bir elbisenin altına böyle, e, neredeyse çizmemvari bir bot mantıksız geldi bana. E, bugün, e, Simge'nin makyajını ve, e, saçını toplanma şeklini aslında ben çok beğendim. Böyle biraz dağınık olan, e, casual duran saçlar benim çok hoşuma gidiyor. E, burada da yine tek tip elbise söz konusu. Sanırım bugün biraz kolaya kaçmış kızlar. E, Elif'i yani şöyle beğenmedim diyemem, e, ama çok bayıldım da diyemem. Sadece, e, elbisesi aslında güzel. Benim tercih edeceğim bir şey değil ama kendine yakıştırmış ve ben açıkçası rengini de yakıştırdım. E, sadece işte yine botlarında çok emin olamadım. Çünkü botlarının rengi çok soğuk bir ton. Elif'in ten rengi çok sıcak. E, sıcak tonlu bir kahve bot ya da vizon bot giyebilirdi diye düşünüyorum. E, onun dışında zaten çok bir yorum yapacak bir durumum yok. Kolyesine de bayılmadım açıkçası. Şeyda bugün diğer günlere nispeten özellikle düne göre çok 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 daha iyi. Ama yine de işte, e, bu büstiyerinin göz kulbunun oturmamasını ben sevmiyorum. Çok kişi de bunu yaşıyor. Neden bunu yaşıyor insanlar bilmiyorum. Hazır giyimde bu kadar kötü mü şu anda göz kulpları, onu da bilmiyorum. Ama beğenemedim bir türlü. Ee, yine, e, bot tercih etmiş altına. Pantolonun altına bot tercih edebilir. Bunda bir sıkıntı görmüyorum. Bence bir sıkıntı da yok. Ee, saçı da bugün düne göre gayet derli toplu. Ee, dün çok kötüydü bence genel olarak kıyafeti vesaire. Ama bugün daha iyiydi diyebiliriz. Bir sonrakine geçiyoruz. İşte bugünün favorisi geldi. <laughs> Tuğçe. Tuğçe'nin olayı bitiren şey bu çoraplar tabii ki, bu parıltılı çorapları. Ee, Tuğçe'nin bugün, e, giydiği bu tarz benim kendi kişisel tarzıma çok yakın olduğu için de sanırım biraz ön yargılı, daha doğrusu, e, taraflı bakacağım olaya. Çünkü saçını böyle toplaması, e, ceketin içine giydiği bu gömlek, gömleğin altına tercih ettiği o jean short bence olayı bitirmiş zaten. Sadece, e, ayakkabılarından çok emin olamadım. E, ne giyebilirdi diye sorarsanız belki daha postal ya da daha bot tipi bir şey olabilirdi. Böyle spor ayakkabı tarzı bir şey olmasını çok bayılmadım. E, çantasını da çok tatlı buldum açıkçası. Bu kadar maskülen görüntüye böyle aşırı feminen kesimleri olan bir çantayı tercih etmesi benim çok hoşuma gitti. E, bugün benim en favorim Tuğçe'ydi kesinlikle.
Yaren, e, Yaren'in e, geçen günlerde belirttiğim gibi bugün giydiği pantolonu, kargo pantolon çok moda ve e, Yaren'in de yakıştığını düşünüyorum. E, sırt dekoltesini de ben çok severim. Herkese de çok yakıştırırım aslında. Çünkü bence kötü sırt diye bir şey yoktur ve hani bu tarz dekoltelerin hepsini çok severim. Yaren'e de çok yakışmış. Bugün Yaren ayrı bir tatlıydı. Saçlarını böyle farklı toplaması vesaire benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden bugünün favorilerinden biri de benim için Yaren'di. Ama yine eleştirimizi de yapalım. Çünkü yine tek tip tek renk siyah giyinmiş. Ee, önceki bölümlerde de, çektiğim bölümlerde de hep siyah giydiği için belki artık biraz daha renkli giyinebilir mi diye düşünmeden edemiyor insan. Ee, yine konuştuğumuz gibi günün favorisi Tuğçe. Ee, Tuğçe'ye bu favoriliği aldıran kesinlikle önce fileli taşlı çorapları ama onun dışında genel olarak kombinine verdiği özen ve kombinin ona yakışması, kendine yakıştırması da bence onu günün favorisi yaptı gerçekten. Ee, top üç e, bu şekilde. Ee, şöyle oldu o da. Ee, Yaren dediğim gibi gerçekten çok beğendim. Hoşuma gitti. O yüzden onun yanında zaten Tuğçe'yi tekrar tekrar anlatmama gerek yok. Ee, son olarak e, Buse'ye de bu pembe rengi çok yakıştırdığım için onu da favorilerime almak istedim bugünlük. Ee, özellikle son olarak yine belirtmek istediğim detaylar: Yaren'in sırt dekoltesi aşırı hoşuma gitti. Buse'ye pembeyi çok yakıştırdım. Ayrıca bu file çorap fikrinin kimden çıktığını bilmiyorum. Bu, bunlar da Elif'in ayakları bu arada. <laughs> Belli olmuyor ama. E, Elif de file çorap giymişti. Bugün onu söylemeyi unuttum. E, unutmamak için buraya almışım. E, Elif e, zannediyorum ki bu fikir nedense Tuğçe'den çıkmıştır gibi geliyor bana. Çünkü Tuğçe'nin öyle bir vizyonu olduğunu düşünüyorum. E, Elif'in henüz daha oturan bir tarzı olduğunu düşünmediğim için bu fikrin Tuğçe'den çıktığını düşünüyorum aslında. Ama mesela bunu Elif'in tercih edip giymesi de bence çok iyi bir hareket. E, o yüzden özellikle bu file çorap mevzusuna da değinmek istedim. Ben bu tarz file çorapları çok severim. Ten rengi olup böyle belli belirsiz olan şeyleri çok severim. E, benim bugün bu bölümde anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Ben sizin yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin favoriniz kim? Top üçünüz kim? Vesaire. Bunları yorumlarda konuşursanız sevinirim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.